Selamünaleyküm, aleykümselam arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle soru çözmeyeceğiz. Bugün sizlerle malum sabahın sekizinde belirtilen tarihlerin dışında şafak operasyonu gibi sınav sonucu açıkladılar. Ve bunun hakkında konuşmamız lazım. Yani biz de boşuna değiliz burada. Yani sınavda genel olarak yorumlarsak, yorumlarsam sınav zordu. Ama aşırı zor değil. Yani tabii ki de şu ana kadar yapılmış en zor T Y T bence. Bu yorumun hepsi öznel. Bence şu ana kadar yapılmış en zor T Y T'ydi. A Y T için ise zordu. Soruları düşündürücüydü. Çok vakit alıcı soruları vardı. Matematik dahilinde tabii. Fen kısmı yapılabilirdi. Hatta fen kısmı biyoloji hariç basite kaçıyordu. Şimdi ben size bu kadar anlatıyorum. Matematikte yok şunu yapın, yok bunu yapın falan filan. E ben ne yaptım? Bakacağız. Evet, Türkçeden başlayalım. Türkçemiz yirmi altıya on dört. Yani beklediğim gibi değil. Tabii ki de. Benim Türkçem genelde yirmi sekiz civarı bir şey geliyordu. Ee, o anın heyecanıyla olsun ya da soruların zorluğundan olsun. Çünkü sorular uzundu ve benim sıram oynayıp duruyordu. Bahanem değil. Ama yani bir gerekçe. Yani yapamadık diyelim. Olsun. Biraz üzdü. Biraz üzdü. Sosyal on üçe beş bir sayısalcı için, yani benim için gayet iyi. Çünkü ben hayatımda yani dokuz ve on hariç ne Y K S için sosyal, yani tarih videosu izlediğim, coğrafya videosu izledim. Coğrafya için sadece baktığım şey harita kodlamaları. O da iki tane bilgi biliyorum. Biliyordum, bir tek onları öğrendim çünkü. Böyle H çizince haritaya dağları buluyorsun. Yok fay hattını buluyorsun. Bir de bölgelerin uçları dağlardı falan. Bir de çöller işte. Onun dışında başka bilgim yok. Ee, din zaten beş. Yani Allah o kadar da değil ha. Felsefe beş. on. beş yanlış da oradan gelsin artık. Zor da tarih bilmiyorum, coğrafya bilmiyorum. Ne yapabilirim yani? Denedim mi denedim. Bence bu kadar çıkıyor. Matematik. Matematik affedersiniz ama kahpe. Yani çok uf neler diyeceğim de şu an neyse.
Çok üzücüsü matematik. Yani bu matematik verilen süreler dahilinde yapılabilecek bir şey değildi. Kimse matematiği yetiştiremedi. Matematik bitti. Böyle yani matematik sürenin bitmesine beş dakika kaldı. Herkes ağlamaya başladı matematiğin başında. Allah'ım sen bizi al diye böyle. Hani o kadar nefretlik matematikti ki buna rağmen yirmi dört tane soruya bakabildim sadece. yirmi dört tanesine bakabildim. Bak. Bakabildim. beşi zaten geometri. Yani öbürleri yani cehennem azabı çekiyormuş gibi hissettirdi bana. La neyse. Kısacası matematik orantısızdı. Yani bu sınavın belirticisi matematik T Y T için. Fen'e gelelim. Fen on dörde altı. on beş olsaydı çok güzel olacaktı. Ama olsun, benim için her türlü kar. Çünkü ben normal T Y T netlerimde sekiz ya da altı net falan yapıyordum. <laughs> O kadar anlatmama rağmen yani benim için gayet iyi. Ben hiç üzgün değilim. Burada üzüntüm şu. Türkçe üzdün. Sosyal nötr. Matematik yani daha iyi olabilirdi. Fen güldürdün fen. Hadi iyisin he. Bak sana böyle yüz yapayım bir de. Yaklaşık yirmi altı, on üç, beş, yirmi, on dört, yani yetmiş, yetmiş virgül yirmi beş falan. T Y T. Ee, evet. Bu kısmı arkadaşlar, yani ben bir sayısalcı olarak buraları çok güzel salladığımı düşünüyordum. ChatGPT'ye gittim. Sen geçen yılların bir cevap anahtarına bak bakayım. Şuradan bana bir algoritma çıkart. Dedi ki A, C, D bunları kodlarsan dedi yüksek orantıyla tutturursun dedi. Ah, Gayen bazı tutmadığı gibi burada da tutmadı. yedi on yedi. Peki. Peki. Peki silgimizi alalım. dört altı. En azından iki katı değil. Peki. Peki. sıfır. Bak. Bak. altı. <laughs> Bence gayet iyi. Bence gayet iyi. Yani <laughs> neyse, tarih iki. Yorum yapamıyorum çünkü bunlarla ilgili hiçbir bilgim yoktu. üç sekiz hmm. bir on. <laughs> Coğrafyayı sevmedim bu kadar belli oluyor. <laughs> iki on anana avradını.
<laughs> Buraya yapmamışım niyeyse bilmiyorum. Of. <laughs> Bu kadar yani, ben sallarım aga. Ben bilmediğim yeri sallarım. Matematik. İşte A Y T'nin baba yiğiti. yirmi bir altı. Daha iyi olabilirdi. Kesinlikle daha iyi olabilirdi. Ama e, ben normal denemelerimi çözerken A Y T matematiğin geometri kısmını genelde boş bırakıyordum. Son denemelerimde abanmaya başladım. Yani daha çok önem vermeye başladım. Ve e, önem vermeye başladığım için netlerim oradan gelmeye başladı. Hani ben dedim ki bu sefer biraz geometri kısmına bakayım A Y T için. Yani oraya ağırlık vereyim. Vermez olaydım. Soruları çok uğraştırıcı, çok vaktimi yedi. Yani üç saat, iki saati buraya gitmiştir. Belki iki saatten de hadi iki yirmi beş diyelim. Yani nasıldı? Nötr. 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 Fizik. sekiz beş. Yani daha iyi olsaydı keşke. Keşke daha iyi olsaydı. dokuz ya da on olsaydı. Bir ona üç olsaydı mükemmel olurdu benim için. sekize beş kafi. Benim fiziğim hiç yoktu arkadaşlar. Fiziğe son bir hafta abandım diyebilirim. Özen Aykın ve Altuğ Güneş sağ olsun. Benim canlarım. Kurtardılar beni. Kimya dokuza dört yani normal, benim idealim de buydu zaten. Hep böyle yapıyordum. Biyoloji o da dokuza dört. Yani biyoloji zordu. Herkes öyle diyor. Bence nasıldı? Bilmiyorum. Ben zorluğunu kolayını hatırlamıyorum. <laughs> Sınavdan çıktıktan sonra benim resetledim arkadaşlar. Yapacak bir şey yoktu. Ee, derece verirsek üzdü. Nötr. Yani mutlu ettin. Hadi sen iyisin. Biyoloji ve kimyayı seviyorum. Fizik nine. Matematik oh, very good love. Yani çok severim. Biliyorsunuz. <laughs> Kısacası bu da kırk yirmi beş falan mı? Yani sonuç olarak baktığımızda hmm, yetmiş yirmi beş ve kırk yirmi beş diyebiliriz yaklaşık olarak. Peki O B P denen şey kaç geldi? Hadi bakalım. Evet. Hmm, bakalım. seksen üç. Evet. dokuz, on güzeldi. seksen, seksen üç ortalamam vardı. seksen ve seksen üç. on bire bir geçince sayısalla karşılaştık tabii. Girdi bize yetmiş sekiz. Maşallah, maşallah. Yine ayakta durabildik. Olduğu kadar olmadığı kadar.
Ya benim fizik hocam vardı bir tane. Coşkun Cıvkın. Sıfırcı Coşkun diyeyim ben size. Adam Ö S Y M soru yazıyormuş zamanında ve bize bir sınav yaptı. Yani o saatten sonra fiziğe küstüm mü? Fizikle barıştım mı? Ben fiziğe mi girdim? Ya da fizik bana girdi. Böyle bir şeyler oldu. Sonra fizik var mı yok mu böyle? Fiziğin felsefesini falan düşünmeye başladım. O saatten sonra fizikle ilişkim kesildi zaten. O yüzden hocamı buradan tebrik ederim. Yani beni yok eden tek ders fiziktir. Tebrik ederim. Sakın Pepe o yüzden fizikten dolayı otuz beş ve on diye notlar alırsan fizik sınavından böyle olur. T Y T O B P'li iki yüz iken iki yüz sekiz, yani çok da bir şey atmamış. altı yüz sekiz <laughs> beş yüz elli üç bin yüz doksan sekiz iki yüz altı. Abi de dile mi girecektim? Girsem bir şey yapamazdım zaten. Dilim var ama yeteri kadar değil. Yani bakalım şimdi malum kısım şu. Sayısalda kaç yaptık? yüz yirmi yedi bin. Yani o kadar konuşuyoruz falan, kaç yaptın maç yaptın, yüz yirmi yedi bin. Yani istediğim mi değil. Ben matematik mühendisi istiyordum arkadaşlar. Olmadı. Ya belki olur. Kontenjan açığı, montenjan açığı falan. Moral bozmayalım. Her şey kader. Ama kendinize inanın yani. Moral bozmayın. Mesela arkadaşım üç yüz sekiz bin bek, üç yüz seksen bin bekliyordu. iki yüz sekiz bin geldi yani. Yani. Arkadaşlar sonuçta bu alelade bir sınav. Alelade bir sınav değil de yani. Hayatınız buna bağlı değil. Tabii herkes için söylemiyorum. Bazılarının aileleri sadece bunu çocuğunu buna empoze ettiği için çocuğun kafası yapamazsam hayatım kararacak diye düşündüğü için yani şöyle düşünün. Sadece hayatını tek bir şeye bağladıktan sonra bunu kazandın. Gerisi ne olacak? Hayatın tek amacını bitirmiş olacaksın. Ya da kazanamadın. Bütün hayat amacın bitti. Başarısız oldun. Bir daha gireceksin. Belki kazanacaksın. Belki istediğin yer gelmeyecek. Yani iç, içler acısı bir durum. İnsanın bu psikolojiye girmesi. Çünkü Y K S dediğimiz şey bir savaş bence. İnsanın kendi mentalini koruması bu süreç içinde kendi duygusal isteklerine karşı sabırlı olması, sevgili yapmaması, yaptıysa da bunu düzgün idare edebilmesi, yani benim gibi son dakikalar sevgiliyle uğraşmaması, malım ben biraz. Yani kendi kendini yiyip bitirmemesi, hepsini kapsayan bir şey bu Y K S süreci. Yani insan burada psikolojisini bozup kendini asan da var. Kimseyle konuşmayıp asosyal takılan da var. Anladınız mı yani? Önemli olan mentalinizi korumak. Kendinize kalıcı bir hasar verdirtmemek. Olabildiğince bu savaştan nötr çıkabilmek. Hani kazanabilirsiniz ama büyük bir risk altına girersiniz. Yani kazanıp da kaybedebilirsiniz. Bu da bir risk. Kaybedip kazanamazsınız. Belki psikolojik olarak kazanabilirsiniz. Orası size kalmış bir şey. Ama benim tavsiyem şu olurdu bu Y K S süreciyle ilgili. Kendinizi hiçbir zaman kaybetmeyin. Hani gidip size şunu şöyle çalışın diyemem. Kaç yaşına gelmiş şey insanlarsınız yani. Bana demeye düşmez. Kendi şeyinizi ayarlarsınız artık. Kendi şeyinizi bilin. O kadar da değil. İsterseniz ben kendi programımı yayınlarım tabii. İsterseniz yazın yorumlara lütfen. <laughs> Kimseye muhtaç değilim. Yani demem o ki her şey bir sınav değildir. Hayatınızı yaşayın, eğlenmenizi de bilin. Hani ama yeteri kadar. Hani gidip tamamen kendinizi sınav, sınav, çalış, çalış, apotemi, Y K S falan filan falan böyle değil. Ben nasıl çalıştığımı anlatayım mı size? Kahvemi ya alırdım ya almazdım. Otururdum. Bağda, şu an kurduğum gibi bağdaş kurardım. Ya da koltuğumda otururdum. Biraz hiperaktif olduğum için koltuk bana çok rahatsızlık veriyordu. Otururdum. Yatardım. Evet, yatardım. Alırdım kitabımı önüme koyardım. Birkaç tane soru çözerdim. Yanında video akıyordu ama. Yani bildiğin oyun videosu olsun, müzik olsun. Herhangi bir şey akıyordu yani. Ses açıktı. Müzik dinliyordum. Ama bu normal test kitabı çözerken, hani ayrı kendim Türkçe denemesi veya matematik denemesi yaparken bunu yapmıyordum. Tabii en başlar hariç, en başlar Türkçe denemesi hariç sadece yani Türkçe denemesi hariç öbür denemelerimde özellikle A Y T, matematik falan bunlar da arkada Ozan Uğur'un, Ozan Koç'un videoları falan akıyordu Ali Biçim'de falan yani.
Bu yüzden siz nasıl çalışmak istiyorsanız öyle çalışın. Ya benim çok arkadaşım var. Kendini son iki ay kimseyle konuşmamış, böyle sanki konuşmamı yemin etmiş gibi çalışmış. Ama sonuç olarak benden aşağı yaptılar. Yani bu biraz da zeka işi. Kendime övmüyorum burada. Hani çok çalışıp yüksek de yapabilirsin. Az çalışandan daha da aşağı yapabilirsin. Bu bir savaş. Mentalini yönetmen önemli burada. Yani kendinize güvenin. Güveninizi yitirmeyin. Yitirmelerine de, yitirmelerine de izin vermeyin. Ve deneme abanın. Deneme, deneme, deneme. Her şey deneme. Benim okulum da Konuralp'te, yani Akkız'da bir okul. <clears throat> Öğretmenlerimiz bize affedersiniz köpek gibi deneme çözdürüyordu. E, hele hele son bir ay falan her gün bir yani bir yani T Y T A Y T mola, T Y T A Y T mola. Bazen molamız da olmuyordu. Her gün böyleydik. Her gün demeyeyim de yani. Pazartesi T Y T, salı A Y T, çarşamba mola, perşembe T Y T, cuma A Y T, finito. Hafta sonu kurslar var. Kurslara gideceksin, çalışacaksın. Bizim okulumuz bizim için her şeyi yapıyordu. O yüzden çok teşekkür ederim onlara. Yani okulunuz bir şey yapmıyorsa bile kendiniz yapın. Denemelere abanın. Benim yüz yirmi yedi bin sıralama yapmış bir olarak tavsiyem bu. Ajanda tutun ya da tutmayın. Yapılacak listesi yapın ya da yapmayın. Size kalmış. Hafızanıza güvenin yeter. Tabi isterseniz sizinle yani biraz psikolojiye girdik ama hani psikoloji hakkında da konuşabiliriz. Bu süreci nasıl yöneteceğiniz hakkında. Koçunuz, koç, yani koçunuz falan diyelim. Sizin gibi bir öğrenciyim. Ama en azından çok kötü yapmamış biriyim. O yüzden size hem soru çözerken hem de bir şeyler anlatırken tavsiye vermeye çalışıyorum. Faydası dokunsun diye. Benim gibi yapmayın diye. Yani umarım faydası dokunur. Ben hem kendime hem size inanıyordum. Umarım yapan yapmıştır, başarılı olan olmuştur. Herkesin yolu açık olsun. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.